Anne kızımın gittiği e, günden e, beri perişanım, gözüme uyku girmiyor, yemek bile yemiyorum. E, hatta odasının önünden geçemiyorum, odasına giremiyorum. Birkaç kere girdiğimde e, bize bunu neden yaptın dedim, masasını parçalamışsınız. Ama Hayal'den haber var sevgili seyirciler, Hayal bulundu. Gözünüz aydın.
Çok teşekkür ederim size.
Ee, gerçekten gözünüz aydın bu dönemde.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, üç ay önce ortadan kaybolmuştu. O günden sonra kendisinden haber alınmamıştı. Dün e, yayına katılan anne ve babasını izliyor e, ve anne babasını arayarak sağlıklı olduğu haberini e, vermiş.
Evet. Evet.
E, ekip arkadaşlarımız da kendisiyle telefonda görüşmüşler. Biraz sonra Hayal canlı yayında da olacak. Önce kızınızdan o telefon gelince ne yaptınız?
Çok heyecanlandım. Gene gizli numaradan aradı.
Gizli numaradan.
Gizli numaradan aradı. Hemen aldım. Alo dedim. Anne. Hayal dedim. Sen misin? Evet anne benim dedi. Kızım dedim. Niye üç aydır sen beni aramıyorsun? Anne kurban olayım dedi. Niye oralara kadar çıktın sen dedi. Dedim çıkmasaydım sen beni aramazdın. İyi ki çıkmışım bak dedim. Ben sen ölü müsün sağ mısın dedim. Gece gündüz uyumuyordum kızım. Sonra babası aldı konuştu. Abisi aldı konuştu. Pişman olduğunu söyledi. Anne hata yaptım. İkna etmeye çalıştık.
Şu an telefon hattında mı? Hayal e, telefon hattında. Siz alo deyin.
Alo.
Alo annem.
Anne kurban nasılsın?
İyidir annem, sen nasılsın?
İyiyim kuzum. Esra Hanım'ın yanındayız görüyorsun.
Esra Hanım merhaba.
Hoş geldin Hayal canlı yayına.
Hoş buldum.
Ee, aileni aradığın için e, önce teşekkür ederim. Anneni babanı izledin mi dün akşam programın tekrarını YouTube'dan?
İzledim. Hı hı, izledim.
Ne hissettin?
Yani tabii ki de çok kötü bir his. E, ailemin o durumlara gelmesini istemezdim ama ben bundan gitmemin sebebini zaten ailem olarak görmüyorum. Ee, onlar bana her zaman, her konu.
Üç ay önce yirmi yedi Aralık'ta saat on beşte evden çıkıp tüm eşyalarını alarak çıkıp gidiyorsun.
Efendim?
Niçin kardeşlerini, anneni, babanı terk ettin?
Hı hı. Evet, bunların hiçbirinde benim ailemin suçu yok. Çünkü ben giderken de söylemiştim zaten. Bana gerektiğinden daha fazla, yani cidden haklarını yiyemem.
Hı hı.
En iyi şekilde anne babalıklarını yaptılar. Ama sadece hani e, bunu bir tek kendi adıma söylemiyorum. Gençler olarak söylüyorum. E, hayallerimiz var, çok fazla hayalimiz var. İmkan yok ama imkansızlıktan, imkansızlık aileden dolayı değil.
Hı hı.
E, bize bu şartlar verilmediği için biz bu durumdayız. Yurt dışına çıkmak istiyordum. E param olmayınca çıkmıyorum. Neden?
Para.
Hı hı.
Hani biz genciz. Bir bakıyorum zaten ailemin ol, durumun olmadığının farkındayım. Bu konuda hiçbir şekilde onlara baskı yapmıyorum. Ha şu düğün mevzusu da neydi? Benim e, abimin üç senelik bir ilişkisi vardı.
Hı hı.
E, ben de ona güvenerek, hani dedim üç senelik ilişkisi var zaten evleneceği belli.
Şimdi
Ona güvenerek zaten ben özel okul yazdım. E ondan sonra kenara kuruş para koymadığı için e, mecbur babamlar onun için kredi çekmek istedi. Ben yine onu suçlamadım. Dedim ki neden o kendisi bir şeyler yapmadı da benden bilindi bu.
peki evden kaçma sebebin e, okumak istiyorsun, para yok.
Ya para değil, para değil.
E, işte gezmek istiyorsun, ailede para yok. Kaçma sebebin para mı?
Hayır, para değil, kesinlikle para değil. Para olmasa da sıkıntı yok. Ben sadece hayallerimi gerçekleştirmek istiyordum ama bir yerde engel çıkıyordu.
Şimdi kaçtın, kaçtığında bir yerde yaşaman için, üç aydır ayakta durabilmen için gene paraya ihtiyacın var.
Ama en azından yapabiliyordum bunu.
N- nasıl yapıyorsun peki? üç aydır geçimini nasıl sağlıyorsun?
Çalışıyordum.
E tamam, annenin babanın evinden çık git çalış gel eve.
Yanında çalışır.
İşte öyle olmuyor. Hani bir şeyleri söylüyorsunuz. Örneğin ben anneme söylemiştim yurt dışına çıkmak istediğimi. Hani pek ciddiye alınmıyorsunuz bulunduğunuz ortamda. Ha çıkarsın, ha yaparsın gibi oluyor.
Şunu söyleyeyim Hayal'cığım, bu yurt dışı hayallerinizi de yani çok böyle şey...
Hayır ya çok yurt dışı hayalinden önce şimdi e, evde para yoksa kendi hayalini gerçekleştirebilmenin tek kolay yolu e, çalışmaktır. Ama annenin evinden gidersen, yaşadığın evden gider, güvenli bir yerden gider, güvenli bir yerden paranı biriktirirsin. Başka sorumlulukların olmaz. Hani başka bir şehre gidip e, orada iş bulup hiç tanımadığın bir çevrede hem var olmaya çalışmak hem güvenilir bir yeri bulmak çok zor. Yani siz niye bunu seçiyorsunuz, ben onu anlamıyorum. Hayal.
O da bizim cahilliğimizdi diyeyim.
Peki, yani güzel bir cevap verdim. Bu da bizim... Peki bu verdiğin karardan kendin bunu böyle yorumluyorsun. O gençlik heyecanı. Bu kararından dönecek misin geriye?
Nasıl yani, ne konuda?
Yani ben bir cahillik yaptım. Ee, ailemi terk ettim. Para kazanmak için, bir ayakta kalmak için ee, bir yola çıktım ama hataymış. Ben artık aileme geri dönüyorum der misin?
Zaten şu an yoldayım. Onların yanına gitmek için çabalıyorum.
İstanbul'a geliyorsun.
Yok.
Erzurum'a gidiyorum. Ailem de oraya geçecek.
Er, siz de mi Erzurum'a gideceksiniz?
Evet.
Ne var Erzurum'da?
Evim var benim orada.
Ev var.
Hı hı.
Yani burayı istemiyor. Yani büyük şeyleri istemiyor Hayal.
İstanbul'u istemedi, İzmir'i istemedi.
İzmir'i istemiyor.
Büyük şehirde Erzurum'da mı yaşamınızı sürdüreceksiniz?
Evet, planımız o.
Planınız o. Yani şimdi mesela bu planlar çok hızlı. Hani aradın Erzurum'a gidelim, e, hemen Erzurum'da hayat... Mesela şu dönem yeniden e, hayat kurabilmek için en yanlış dönem.
E, şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim köyde senelerdir evimiz vardı zaten. Biz sürekli gidip geliyorduk.
Hı hı.
E, zaten babam emekli olduktan sonra biz yine köye yerleşmeyi düşünüyorduk.
Hı hı. Hı hı.
E, babamın emekliliğine az kaldı. Yine aynı planı aynı şekilde uyguluyor oluyoruz yani.
Peki ailenin evine döndükten sonra hayalin nedir?
Yine okumak, okumak, yine kendimi geliştirmek, yeni yeni şeyler öğrenmek.
Okumak. Üniversiteye gitmek istiyorsun. Üç ayı nasıl geçirdin?
Tabii ki.
Kimin yanında kaldın?
Tek başımaydım, işe girdim.
Hı hı.
Ee, zor oldu, evet, ev geçindirmenin ne kadar zor olduğunu öğrendim.
Yani ev tutabildin mi? Ev arkadaşlığı mı yaptın?
Evet, hepsini ayarladım. Ev arkadaşlığı yapmadım, tek başımaydım.
Tek başına ev tuttun.
Evet. Hı hı.
Sözleşmeni yaptın.
Evet.
Kiranı ödedin.
Evet.
Peki. Gerçekten hayalin okumak, eğitimine devam etmek mi?
Evet.
Bunu çok istiyorsun.
Çünkü başka hiçbir şansım yok. Ya fark ettim mesela üç ay boyunca evet okumadım.
Hı hı.
Ee, ama hayatın ne kadar zor olduğunu cidden öğrendim.
Ne,
Okumayınca bir şeyleri başaramayacağımı öğrendim mesela. Ee,
ne, yani bu üç aylık yaşadığın en büyük zorluk neydi? Şimdi sen aslında burada dedin ya, biz gençler dedin, ay bu hataya düşüyoruz, ailelerimizi terk ediyoruz, e, onları üzüyoruz, bir hayalin peşinden koşuyoruz. Buradan senin gibi evden kaçmak isteyen, ailesinden uzaklaşmak isteyen, maceraya atılmak isteyenlere vereceğim mesaj nedir?
İmkanınız varsa eğer ailenizin yanından ayrılmayın. Ne olursa olsun ailenizle paylaşın. Hayallerinizin peşinden gidin ama ailenizden ayrı değil. Ee, tek başınıza ayaklarınızın üstünde durabiliyorsunuz ama evet bir şeyleri yapabiliyorsunuz. Ama aile olmayınca o kadar zor oluyor ki her şey. Elinize para geçiyor. Bir bakıyorsunuz anneniz babanız yok. Size günaydın diyecek, iyi geceler diyecek. Her gece yatağınızda gelip sizi öpecek. Ya da derdinizi anlatabileceğiniz hiç kimse olmuyor. O yüzden aklınız varsa ailenizle sadece dost olmaya bakın. Anne baba değil de bir arkadaş olarak görün. Aile cidden bambaşka. Ben bunu üç aylık süreçte çok iyi öğrendim.
Öğrendim bunu değil mi? Öğrendin değil mi? Her akşam öpüp öpüp odandan çıkıyorduk değil mi kızım? Öğrendim bunları. Aferin kızıma. Zararın neresinde dönersen o kârdır.
Ben istiyorum yani. Söylemiştim de ona yani. Sen çalış dokuz ay. Paranı biriktir. Ben de emekli olacağım. Kartımı vereceğim. Okursun dedim. Olur böyle cahillikler oluyor. İnsan hayatında her zaman oluyor. Ama yine yaparız. Yeter ki istesin. Demin hanımefendi çok güzel konuştu. Evlenmiş erken yaşta. Bir şey şey geçmiş ama hedef koymuş kendine. Ve hedefine ulaşmış. Hepimiz ulaşabiliriz yani. O da ulaşabilir. Niye ulaşmasın ki?
Ben şimdi ben e, engebe, şey, engebelli değil de böyle e, ne bileyim yol, yol ayrımı da değil ya. Böyle hani dolambaçlı yolları sevmem. Yani düz yolu severim. Düz yolunda şeydir böyle nettir. Gideceğin yol, şartların her şey ortadadır. Şimdi
Ben o süre zarfında, özür dilerim lafınızı bölüyorum.
hı,
Ee, o süre zarfında çok da kolay şeyler yaşamadım. Örneğin benim kanser hastasıydı.
hı.
Ee, onun yanında kaldım ve hayat iyice zor olmaya başladı. Çünkü daha on dokuz yaşında bir kız. Bakıyorum benim yarınım belli değil. Üniversiteyi kazanmışım, gitmek istiyorum. Mesela sabahları kalkıp işe gidiyordum. Ee, otobüsteki insanların sırtında çanta var, okula gidiyor. E ben işe gidiyorum. İster istemez sindiremiyordum. Neden? Çünkü ben de okumak istiyorum.
Ailen yani okuman konusunda sana baskı mı yapıyordu? Sanki hani evin içerisinde okuman engelleniyormuş gibi bir...
Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Kesinlikle her türlü desteği verdiler bana okumam konusunda. Dedim ya benim şey, sistemim onlara değil, tamamen sisteme.
Yani ailen şiddet uygular mıydı?
Hayır.
Şefkat gösterir sever miydi?
Evet.
Seni anlar, anlamaya çalışırlar mıydı?
Özellikle babam. Evet. Ya diyorum, e, kız çocuklar hep babaya daha düşkün olur derler. Cidden öyle. Annem de bana her zaman arkadaş olmuştur ama babam bambaşkaydı benim için. E, çünkü her şeyimi ona anlatabiliyordum. Arkadaş gibiydik. Elimden tutup dışarıya çıkartıyordu, geziyorduk, ediyorduk.
Ya hayal, şimdi şunu anlamıyorum. İnsanlar e, bulunduğu şartlarda çok büyük sıkıntılar çektikleri için kaçmayı tercih ediyorlar. Hani senin kaçacağın bir ortam yok.
Okumamak da herhalde, okuyamamak da. Hani o anki sinirle yaptım, o anki cahillikle yaptım. Çünkü şeydi böyle görüyordum örneğin dizilerde de vardı ya da dizileri boş verin. Normal dışarıda arkadaşlarım da vardı. Hepsi okula gidiyordu. E ben nereye gidiyorum? İşe. İster istemez sindiremiyordum.
Şimdi e, dün senin hikayeni e, yani senin kaçış öykünü anlatırken bu arada da e, WhatsApp ihbar hattımıza da çok sayıda mesajlar geldi. Eğer ailenin izni olursa e, Gonca'nın hani bu eğitimine devam etme, e, okuma konusundaki e, aşkı e, devam edecekse ve bu konuda ısrarcıysa ekran başındaki seyircilerimizden biri isminin açıklanmasını istememiş. Ben okul masraflarını karşılamak istiyorum demiş.
Bizim de biz de destek oluruz diye söylemişti kendisi.
İstiyorum. Güzel bir şey. Mesela ben seyircimizi bir almak istiyorum. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Sağ olun Esra kardeşim, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi sizin programınızı sürekli seyrediyoruz yıllardan beri. Doya doya seyrediyoruz.
Sağ,
Güzel şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
sağ olun.
Her şeye erişmek istiyoruz ama erişemiyoruz.
Hı hı.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ben hayal kızımız okumamak kaydıyla, yani okuyamadığından dolayı evi terk ediyor.
Hı hı.
Akşam gayet güzel bir şekilde eşime yetişkin bir kızım var. Tabii ki torunlarım da var aynı zamanda da.
Allah bağışlasın.
Ee, okuyamadığını, Allah razı olsun, okuyamadığını dile getirdi. Babası da annesi de siz de uygun görürseniz sizin kontrolünüz altında nerede okumak istiyorsa, benim zaten e, A T V'deki görevli arkadaşlar yakaladılar. Kapadıktan sonra ismimi, şirketimin ismini vereceğim. Ben sizin kontrolünüz altında rakam ne olursa olsun onu sonuna kadar annesinin babasının yanında görmek ve okumasını istiyorum. Ben bu masrafları da karşılamak istiyorum kardeşim.
Ay.
Sağ ol.
Eğitim masraflarını ben karşılarım dedi. Hayal.
Efendim.
Bu telefon senin içindi.
Esra Hanım, Esra Hanım, Esra Hanım bir kelime daha.
Efendim. Buyurun.
Çok yetişkin biriyim. Yaşım altmış dört tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Baktım çıktım. Ee, iyi yerlerdeyim yine diyebilirim. Ee, bir tane yirmi yaşında kızım var. Akşam o da dedi baba arar mısın dedi. O da üniversite terk gibi diyeyim devamını getiremedi.
Ay.
Tabii ki biz e, farklı bir konumlardayız. Maddi olarak değil de okutalım kardeşimizi dedi. Ben şunu ben şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Evet.
İsmi gibi hayal peşinde koşmasın, rızık peşinde koşanlar mükafatına veya hedefine erişiyor ama Cenab-ı Allah ne derse o şekilde erişiyor.
Aynen.
Onun düşündükleri güzel bir isim var ama hayal, hayal peşinde koşmasın. Cenab-ı Allah güzel bir isim vermiş. O hayalinle yaşasın, Allah ona zaten nasip edecektir. Ben akşam babasını da izledim onun yedi seneden beri çalışamadığını, işte yardım alıp kredi kullanıp e, bir oğlunu evlendirdiğini.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Ben e, mobilya sektöründe biriyim. İnan hayal kardeşim hedefine ulaşsın, mobilyalarını dahi ben vereceğim. Yeter ki senin kontrolünde, annesinin babasının kontrolü altında olsun. Teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsin.
Valla önce çok teşekkür ediyoruz. Güzel kalbinizden öperim, iyi kalbinizden öperim. Allah evlatlarınızı, torunlarınızı başınızdan eksik etmesin.
Estağfurullah kardeşim.
Sizi onların başından eksik etmesin. Ee, iyi dilekleriniz için, e, verdiğiniz mesaj için de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hayal.
Efendim.
Bak, hiç bilmediğin bir şehirde, bilmediğin biri senin yaşamında sana dokunmak, sana destek olmak istiyor.
Çok teşekkür ederim.
Hem de eğitim konusunda ailesinin yanında, ailesinin kontrolünde olursa, ayakları da sağlam yere basarsa ben onun tüm eğitim masraflarını karşılayacağım diyor. Bu teklifi kabul ediyor musun?
Ya tabii ki de. Teşekkür ederim tekrardan.
Konuşmak ister misin?
Artı bir şey daha söylüyorum.
Buyurun.
Kendi iş yerimde Esra Hanım, telefonum yok. İnan kızım ve eşim dinliyor. Ee, evlendiği gün mobilyalarını da ben vereceğim.
Dur daha evliliğe kalsın.
Daha küçük.
Ayaklarının üstünde dursun, ben ona gerekene bir e, amcası olarak manevi babası olamam da bir büyüğü olarak yardımcı olmaya çalışacağım.
Vallahi şahanesiniz.
Yıllar sonra bu kısmetimde ona
Şahanesiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden sevgiyle öpüyorum. Evde kalmaya da.
Telefonu kapatın. Ben bilgilerimi, telefonum zaten dünden kaldı e, görevli arkadaşlarda. Ben ismimi, kişiliğimi, adresimi vermek istiyorum.
Tamam.
Çünkü telefona
Tamam.
Ben kapatayım mı telefonu? Hadi ben kapattım telefonu. Tekrar koca bir alkış gönderiyorum. Hayal'in eğitim konusunda tüm eğitim masraflarını karşılamaya hazırız dedi. Bu konudaki koordinasyonu biz yapacağız. Ee, kızınız sizin yanınızda e, olduğu gün sanırım dünyanın en mutlu insanı siz olacaksınız. Amcanın da şartı belli.
Evet.
Sizin kalp yanınızda, yanı başınızda olacak.
Size çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hep var olun, hep bizle olun inşallah.
Bir isteğimiz daha var sizden.
Bismillah. Yapabileceğim bir şeyse seve seve.
Biz Erzurum'a gitmek zorundayız yani hayalin orada buluşacağız diye.
Nasıl gideceğiz onu da bilemiyoruz.
Şimdi valilikten bir kağıt lazımmış bize. Bunun için bize yardımcı olabilir misiniz?
Hemen hiç merak etmeyin.
Evet. Sağ olun,
Tamam mı?
Teşekkürler, sağ olun.
var olun. Sağ,
Teşekkür ediyorum. Biz ulaşımınızı hazır şey yaparız,
Sağ
sağ olun.
ayarlarız.
olun,
Teşekkür ettim.
Görüşmek üzere.
teşekkürler. Çok
Hepinize sağ olun.
Hadi gözünüz aydın.
Sağ olun.
teşekkür ederim, sağ olun.
Sarılamıyorum çünkü buradan
Yok, sağ olun.
Var olun.
uğurlayacağım sizi.